Taşacak Bu Deniz yeni bölümü yayınlandı. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bölümün sonuyla gelen fragmana bakacak olursak başka başka olaylar. Yani orada on altıncı bölüm fragmanı yazmasa herhalde başka bir bölümün fragmanını verdiler diye düşünürdüm. Bölümün sonuyla hiç paralellik göstermiyor gelen fragman. Bölümün sonunda çok daha farklı şeyler vardı ama onların üzeri tamamen kapatılmış, hikaye farklı bir tarafa doğru evrilmiş gidiyor. Şimdi insanların Taşacak Bu Deniz dizisinden iki tane beklentisi var. Bunlardan bir tanesi Adil'in silahı bulması, diğeri de Eleni'nin Adil'in kızı olduğunu Eleni ve Adil'in öğrenmesi. Gelen fragmana bakacak olursak sanki hani buna yaklaşılmış gibi gözüküyor ama ben önümüzdeki bölümde de kimsenin bir şey öğreneceğini vesaire düşünmüyorum. Muhtemelen bu süreç biraz daha uzayacaktır gibime geliyor. Bölümün sonunda anladığımız kadarıyla Oruç zaten söylememiş ki fragmanda da Adil bir şekilde Esme'nin üzerine geliyor. Bir süre veriyor ona, işte yirmi dört saat içerisinde bana söylemezsen bundan sonraki süreçte aramızdaki her şey biter gibi bir şeyler söylüyor. Ama ben Esme'nin Adil'e herhangi bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Yani sanki o süreç içerisinde bir şeyler gelişecek ve o olayda o sürede karambole gidecekmiş gibi geliyor. Artık diziyi izleyen insanlar bu iki olayın da çok fazla uzamaya başladığını söylüyor ki bana göre de haklı diye düşünüyorum. Yani koskoca dizi on dört on beş reyting alıyor. Bir şekilde farklı olaylarla devam edebilir, farklı olaylarla da bu reyting alabilir diye düşünüyorum. Yani Taşacak Bu Deniz'in aldığı bu reytingin sebebinin sadece bu olmaması lazım. Yani Eren'in gerçek kimliği ortaya çıktığında o zaman hani Taşacak Bu Deniz'de izlenecek pek bir şey kalmayacak. Bunu bir şekilde tersine çevirmesi gerekiyor bence senaristin diye düşünüyorum. O yüzden de farklı olaylar bir şekilde gelişmesi gerekiyor. Artık bazı gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyor ve hikayenin içerisinde farklı hikayelerin işlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sevcan'dan insanlar bir şey bekliyor. Sevcan onu bunu tehdit ediyor, şantaj yapıyor. En çok parayı veren kim olursa ona bu gerçeği söyleyeceğim diyor. Ben Sevcan'ın da kimseye bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Yani burada G Z P Adil'e böyle hani tam söylemek üzereyken bile bana göre bir şekilde Sevcan'ı durdururlar gibime geliyor. Şu anda Şerif Sevcan'ın bu şantajlarını bilmiyor. Muhtemelen bilse Şerif kendisi burada durdurur Sevcan'ı diye düşünüyorum. Çünkü bu gerçeklerin ortaya çıkması Şerif'in çok hoşuna gitmeyecektir. Şerif'in işine de yaramayacaktır. O yüzden ben ilerleyen süreçlerde Şerif'le Sevcan arasında farklı bir birliktelik bekliyorum. Yani ilişki anlamında olmasa da bir şekilde bir işbirliği olacaktır burada Şerif'le Sevcan arasında. Aslında hikayenin içerisinde işlenebilecek çok fazla şey var. Mesela savcı geldi, o da gümbürtüye gitti. Uzun süredir savcıyla alakalı sürekli olarak olumsuz yorumlar görüyordum ben. Yani sürekli işte savcı çıksın, savcı şöyle, savcı böyle vesaire diye. Ama savcının zaten bu diziye bir katkısı yoktu. Yani olumlu veya olumsuz bir katkısı yoktu. Bu bölümde birazcık daha ön plana çıkmaya başladı. İlk baştaki savcı değil, daha öncelerden aslında bize savcıyı çok daha farklı tanıtmışlardı ki ilk bölümde gördüğümüzde savcı hikayeye ilk girdiğinde de aslında çok farklı bir savcıydı.
Ama daha sonraki süreçte baktığımızda savcı da normale döndü. Burada savcı üzerinden bir hikaye değişikliği mi oldu bilmiyorum ama ve lakin bize şu anda savcıyla alakalı anlatılan hiçbir şey şu ana kadar gerçekleşmedi. Savcının işte babasıyla alakalı bir durumdan bahsediliyordu. İşte savcının babasını biri öldürmüş, savcı da bunun peşinde vesaire diye. Birçok insan da gerçekten böyle bir durum varsa bunu yapan kişinin Adil olduğunu vesaire söylüyordu ama ben açıkçası Adil'in böyle bir şey yapacağını vesaire düşünmüyorum. Yani eğer gerçekten savcının böyle bir hikayesi varsa, savcının babası öldürüldüyse de muhtemelen burada belki de atıyorum Adil'in üzerine kalmış olabilir ama ben o babayı Adil'in öldürdüğünü vesaire düşünmüyorum. Adil'i bu anlamda bu şekilde bir katil yapmazlar. Bölümün geneline bakacak olursak aslında çok da fazla bir şey yoktu. Yani son on dakikayı çıkarırsak Taşacak Bu Deniz dizisinden çok da fazla bir şey vaat etmiyordu. Yani o son on dakika hariç geriye kalan süreci bir yarım saatlik süreç içerisinde de biz, bize izletebilirlerdi. Yani Taşacak Bu Deniz'in bana göre sadece bazı sahneleri güzel. Yani özellikle de işte içinde Fadime'nin olduğu veya İso'nun olduğu veya Fadime ile Adil'in olduğu bazı sahneleri gerçekten güzel yapıyorlar ve müzikleri iyi kullanıyorlar ama onun dışında çok fazla olay yok. Bu sadece şu anda bu bölüm için de geçerli değil. Yani bunu özellikle üç dört bölümdür yapıyorlar. Bir şekilde bazı gerçeklerin ortaya çıkmaması için uzatıyorlar da uzatıyorlar bazı şeyleri diye düşünüyorum. Diğer taraftan Gökhan'ın da tekrardan bu bölümde hikayeye girdiğini gördük. Geçen bölümde hiç yok gibi bir şeydi Gökhan. Ben Gökhan'ın da açıkçası bir hikayeyle beraber daha ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Yani Gökhan'ı oynayan oyuncu bu kadar geri planda kalabilecek bir oyuncu değil. Onun bana göre çok daha farklı bir hikayesi olacak diye düşünüyorum. Ve ben bir gün Gökhan'la Şerif'in arasının açılacağını düşünüyorum. Şu anda anladığımız kadarıyla Gökhan Şerif'e çok güveniyor. Yani geçmişte muhtemelen Şerif'le Gökhan arasında bazı şeyler var. Muhtemelen e, Gökhan'a burada Şerif sahip çıktı belki. Ama ve lakin belki de hani Gökhan'ın bu şekilde kimsesiz kalmasına da Şerif sebep olmuş olabilir diye düşünüyorum. Gökhan Şerif'i satmadı. Silahın yerini söylemedi ama bana göre tam tersi olacak. Bir şekilde sanki Şerif Gökhan'ı bir olayda satacaktır diye düşünüyorum. Bu bölümde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi de Eren'in doktorluğuydu. Yani Eren'e bundan sonraki süreçte doktorluk yapamayacak mı vesaire diye merak ediliyordu. Ki bölümün aslında ilk yarısında da bunun üzerine çok gittiler ama ikinci yarısında bu konu tamamen kapandı. Ben Eren'in doktorluk yapamayacağını vesaire düşünmüyorum. Yani bir şekilde Eren'e kaldığı yerden orada devam edecektir. Burada da bana göre Eren'e yardım edecek olan kişi Oruç olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten bu bölümde de bazı şeyleri söylüyordu Oruç. İşte hani bizim yüzümüzden anasından babasından ayrı kaldı. Şimdi işte bizim yüzümüzden doktorluktan oluyor vesaire gibi. O yüzden ben Oruç'un bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Ve muhtemelen Eren'in bu doktorluk olayı çözülmeden ben açıkçası Eren'in gerçek kimliğinin de ortaya çıkabileceğini vesaire düşünmüyorum. Sezon sonuna kadar birçok insan uzar bu konu diyor ama ben bu konunun açıkçası sezon sonuna kadar da uzayacağını düşünmüyorum. Ama ve lakin öyle önümüzdeki bir iki bölüm içerisinde de bu gerçeklerin ortaya çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü şu anda zaten öyle bir atmosfer yok. Muhtemelen ben Ramazan ayı içerisindeki bölümlerde bu gerçek ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Siz de kendi düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.